Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman ve Can Yaman'ın sevgililerinin yeni fotoğraflarını sizlerle paylaşımda bulunmak istedim arkadaşlar. Can Yaman zaman zaman e, uzun e, ilişkileri oldu ve e, ilişkilerinde de çok ciddiydi. Ancak e, sonra e, bazı nedenlerden dolayı ayrıldı. E, Can Yaman'ın Demet Özdemir'le ve Diletta Leotta ile uzun bir ilişkisi oldu. E, sonra e, ayrılmak zorunda kaldı. Sizler için de yepyeni karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ediyorum. Umarım beğenirsiniz e, bu kareleri ve Can Yaman'ın da yeni karelerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yeni bir videomuzda yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Ve e, eğer sizler de videolarımı beğeniyorsanız da beğen butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.